Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ebelemece oynayacağız. Şimdi e, Ediz ebe.
Ebe. Ebe.
Ebe.
Ebe. O ebe. Siyah etekli ebe. Havuzdan uzaklaşın. Oh my god Barlas.
Allah.
Ebe. Yuhu. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ya ama sen hep beni kovalıyorsun. Bak ya. Hainsiniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gel buraya. Orada. Evet. Barlas ebe. Ebe ebe ebe. Ebe.
Bana
Barlas ebe.
arka taraftan geliyorlar.
Tamam.
Allah!
Kim ebe? Kim ebe?
Poyraz.
Tamam.
Ben değilim.
Sen misin yoksa?
Ben, ben de, ben. Hayır, o başka birisini ebeledi.
Kim ebe?
Ne?
Havuza gitmeyin. Havuza gitmeyin arkadaşlar.
Ebe.
Dönün dönün dönün. Havuz yok.
Ebe.
Ben oynamıyorum.
Hayır. İkinci Barlas ebe.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir beni dinleyin lütfen.
Hayır benim.
Herkes ağacın etrafından dolaşabilir. Havuzu kullanmayalım. Düşebiliriz. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık. Buradan dolaşıp geçebilirsiniz. Hadi devam. Kim ebe?
Arkadaşlar beni tutun.
Ebe.
Yakaladım.
Havuza gitmeyin. Havuza gitmeyin.
Sadece burada. Sadece burada oynuyorum.
Sadece burada oynuyoruz. Kim ebe?
Kime be? Ben. Kime be? Kime be?
Hadi tutsana beni. Ah, tamam bırak.
Hayır.
Ver.
Gel ve yanıma otur. Kime be?
Biraz ben tutayım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Haydi.
Like atmayı
Barlas'a.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Like atın, abone olun.
Bugün, bugün onun doğum günü.
Ha.
Herkes abone olun desin bakalım. Abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Harika.
Bugün onun doğum günü.
Tamam.
Olur. elli milyon.
Kime be?
Adı ne? Adı ne? Sayfanın adı ne?
Barlas
Barlas iki bin on yedi F B.
iki bin on yedi F B.
Mutlaka abone olacağım.
Kime be?
Bizim kuzenimiz, biz de ona.
Ben ebeyim. Ben ebeyim ben.
Harika. Tamam.
Barlas.
Ama sen
Barlas.
Ne olur ben çekeyim ben. Hayır.
gene ebele. Barlas ebe.
Barlas bana verdi.
Gene ebelerim. Kaçarken ebelerim. <laughs> Değmedi. Görüyorsunuz ebeleyemiyor arkadaşlar YouTube kanalı. <laughs> Görün, ay, abone olun Barlas'a. Ebeleyemedin, değmedin. Ay değmedin. Barlas, arka, bir dakika, bir dakika.
Ben de
Havuz kuralını unutmayın. Havuz yok. Herkes burada lütfen. Ebe.
ya.
Hayır.
Yoksa
Evet, burada kalın.
ölersiniz.
Ay benim karnım ağrıdı koşa koşa.
Evet, burada kalın. Efendim. Çocuğun adı ne? Ay, o değil.
Hadi oynamayalım.
Şu. Mavi gömlekli.
Ediz. Begüm.
Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Herkes çok terledi. Şöyle yan yana oturun, kulaktan kulağa oynayalım. Bakalım neler yapacağız.
Evet. Hayır.
Ah.
Biliyorum ben kulaktan kulağa. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna
Evet.
Ver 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 ver.
geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve beğenmeyi.
Like atmayı unutmayın.
Herkes böyle gelsin.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bay bay.
Barlas.